Ben Doçent Doktor İbrahim Kahramanoğlu. Bu videoda sizlere yeryüzünde sürdürülebilir yaşamın sağlanması için toprağın önemi ve doğru yönetimi hakkında bilgiler vereceğim. Toprak matriksi yaşayan bir kaynaktır. Sağlıklı bir toprak matriksinin yaklaşık %45 mineral partikül, %25 hava, %25 su ve %5 organik madde içermesi önerilir. Elbette toprağın mineral parçacıkları canlı değildir. Ancak matriksteki organik maddeler ve canlı biyolojik çeşitlilik toprağın canlı bir kaynak olarak kabul edilmesini sağlar. Toprağın organik maddesi bitki bünyesi için gerekli besin maddelerini depolama ve bitkilere sunma yeteneğini artırır. Ayrıca bitkiler için daha fazla hava ve su depolanmasına izin veren toprak gözenekliliğini iyileştirir. Karasal biyoçeşitliliğin yaklaşık %50'si toprakta yaşamakta veya yaşam döngülerinin bir kısmını toprakta geçirmektedir. 1 gram sağlıklı toprakta dünyadaki toplam insan nüfusundan daha fazla canlı organizma bulunur. İnsanoğlunun toprağa şükretmesi için çok sayıda sebep vardır. Bu sebeplerin en önemlisi bugün tükettiğimiz besinlerin yaklaşık olarak %95'inin topraktan geliyor olmasıdır. Sağlıklı topraklar daha besleyici ve daha güvenli gıda üretir. Toprağın sağlığı ise toprağın organik materyalinin zenginliği ve biyolojik çeşitlilik ile ilişkilidir. Diğer yandan toprak organik maddesinin azalması karbon emisyonlarını artırmakta ve iklim değişikliğini hızlandırmaktadır. Toprak biyoçeşitliliği topraktaki kirlilik kaynaklarını parçalayarak toprak kirliliğinin giderilmesine de katkıda bulunur. Her yıl dünya toprağının yaklaşık %50'si solucanların bağırsaklarından geçmektedir. Toprakla ilgili en önemli sorunlar toprak verimliliğinin azalması, toprak biyoçeşitliliğinin azalması, tuzluluk ve toprak erozyonudur. Toprak erozyonu doğal olup tüm kıtalarda ve tüm iklim koşullarında meydana gelir. Ancak bugün görülen erozyonun çoğunluğu aşırı otlatma, yoğun tarım ve ormansızlaşma gibi sürdürülemez insan faaliyetlerinden kaynaklanmaktadır. Toprak erozyonu verimli üst toprağı ortadan kaldırır ve toprak sağlığı ile üretkenliğini etkiler. Erozyon suyun topraktaki hareketlerini, depolanmasını ve drenajını da etkileyerek su birikmelerine ve su kıtlığına neden olabilir. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün yakın tarihli bir raporuna göre son 40 yılda dünyadaki tarım arazilerinin yaklaşık 1/3'ü yok oldu ve 2050 yılına kadar %90'dan fazlası bozulabilir. Erozyon nedeniyle bir yılda kaybedilen toprak, dünyada bir yılda üretilen domatesin 1,5 katını üretebilecek bir toprak alanına eşittir.
Toprak erozyonu mahsul veriminde %50'ye varan kayıplara yol açarken aynı zamanda dünyadaki insan nüfusu ve gıda ihtiyacı da artmaktadır. 1 santim toprağın oluşması için yaklaşık 500 yıl gerektiğini unutmamalıyız. Toprak bozulmasının başlıca nedenleri arasında toprak erozyonu, kentleşme nedeniyle ekilebilir arazi kaybı, aşırı otlatma, sürdürülemez tarım uygulamaları, tuzlanma, besin maddelerinin uzaklaştırılması ve kirlilik kaynakları sayılabilir. Toprak erozyonunu azaltmak için bazı uygulamalar yapılabilir. Örneğin malçlama yapılabilir. Canlı malç olarak baklagiller en çok tercih edilen ürünlerin başında gelmektedir. Rüzgarın erozyon etkisini azaltmak için bitkisel setler çekilebilir veya yapay rüzgar siperleri kullanılabilir. Yamaçların teraslanması su akışının etkilerini azaltır ve yağmur suyunun korunmasına yardımcı olur. Farklı bitki türlerinden oluşan alternatif şeritler erozyonun etkilerini azaltmaya yardımcı olur. Bir tarlaya farklı bitkilerin bir düzen içinde birbirinin ardı sıra ekilmesini ifade eden ekim nöbeti, yani münavebe yöntemi de topraktaki besin elementlerini artıran, ürün hastalık ve zararlarını azaltan çok önemli bir yöntemdir. Ağaçlandırma da erozyona karşı başarılı olan en güzel yöntemlerden biridir. Toprak işlemenin, yani toprak üzerindeki hareketlerin azaltılması da son derece önemli bir önlemdir. Az sayıda yapılması önerilen toprak işlemenin eğimli yerlerde eğime paralel olarak yapılması da çok önemlidir. Son olarak özellikle yabancı otların mücadelesinde kullanılan herbisitler olmak üzere zirai kimyasalların kullanımını azaltmalıyız. Herbisitlere alternatif olarak tarım alanlarında mekanik, fiziksel, biyolojik veya kültürel yöntemler alternatif olarak kullanılabilir. Bunların yanı sıra toprağın korunması için doğru sulama ve gübreleme uygulamalarının yapılması da önemlidir. Üretilen bitki ve toprak yapısına göre değişmekle birlikte damlama ve yağmurlama sulama yöntemleri en etkin yöntemler arasında yer alır. Su miktarı bitkilerin ihtiyaçlarına, topraktaki mevcut suya, yılın zamanına, bitkinin gelişme dönemine ve iklim koşulları gibi faktörlere göre ayarlanmalıdır. Örneğin kumlu topraklarda sulama hızlı fakat kısa sürelerle yapılmalı, damlatıcılar arası mesafe nispeten kısa olmalı, iki sulama zamanı arasındaki süre ise yine kısa tutulmalı, gerekirse günlük sulama yapılmalıdır. Kirli topraklarda ise bunun tersi bir uygulama yapılmalıdır. Aksi uygulamalarda su ya yüzeyden akarak uzaklaşır ve bitki kökleri alamaz ya da su yıkanarak kök bölgesinden uzaklaşır ve bitkiler susuz kalır. Aynı şekilde sulama suyunun miktarı ve kalitesi de toprak ve bitki sağlığı için önemlidir. Tuzluluk sulama suyunun en önemli kalite sorunudur. Ağır yapılı yani kirli topraklar 2 desisiemens bölü metre, hafif yapılı yani kumlu topraklar ise 6 desisiemens bölü metreden yüksek tuzluluğa sahip su ile sulanmamalıdır.
Son olarak gübrelemeye karar vermeden önce mutlaka toprak ve yaprakların besin elementleri için laboratuvar analizleri yapılması gerektiğini unutmayın. Toprak yaşayan bir organizmadır. Onu yaşatın ki insan da yaşayabilsin.